ويولهم من يتولى يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Mesela diyelim ki buraya geliyordun. Ben çok sakarım. Çok dökerim üstüme başıma. Siz de diyelim ki döktünüz. Beyaz gömleğiniz var böyle. Çay içiyordunuz, döktünüz. Böyle burası böyle leke oldu. Vaktiniz de var. Hazırda gömleğiniz de var. Ne yaparsınız? Söyleyin. Değiştirirsiniz değil mi? Kalkıp da kimse öyle ne yapmaz? Gelmez. Hani çok acelesi vardır, değiştirmeye fırsat yoktur diyecek bir şey yok. Veya o sırada hazırda gömleği yoktur. Hani yenisine böyle işte yıkanacak, ütülenecek vesaire vesaire, onda fırsat imkanı yoktur. Tamam, kabul. Ama standart normal bir zamanda insan öyle ne yapmaz? Gelmez. Oysa çay lekesi olsa burada günah mıdır? Söyleyin. Hayır. Necis midir? Pis midir? Hayır. Ama gene de günah olmamasına rağmen, necis olmamasına, İslam'a göre pis olmamasına rağmen onu ne yapmazsın? Kabullenmezsin. Doğru mu? Rahatsız olursun. Doğru mu? Hepimiz rahatsız olur muyuz? Hatta öyle ki dikkat et, senin üzerinde olmasa bende görsen rahatsız olur musun? Aa bak sarığımda leke vardı, değiştirecektim, unuttum bak. Görebiliyor musunuz? Küçük bir leke var şurada. Telaşlarımı unuttum. Görseniz rahatsız olur musunuz? Olursunuz. Değil mi? Benim şuramda şöyle bir leke olsa adama bak dersin ya, bir de kürsüye çıkmış böyle dersin ya. Der misiniz, demez misiniz? Hepinizin içinden geçer. Selam abi kalkar söyler, hocam der sen leke. <laughs> Peki arkadaşlar, günah olmadığı halde, yani sonuçta değil mi? Değil mi? Necis olmadığı halde bundan rahatsız olursun. Bu kadar günah kirinin içerisinde, bu kadar haramların içerisinde, bu kadar yanlışların içerisinde rahatsızlık var mı? Yok. Ne kendindekinde rahatsızlık var, ne de başkasında böyle bak şurada çay lekesi görsen hiç daralmıyorsun. Dışarıda bir sürü haramları görüyorsun. Yanından geçiyorsun, gidiyorsun, hiç tınlamıyorsun, umursamıyorsun bile yani. Dışarıda bir sürü haramları, yanlışları görüyorsun. Değil mi? Bir sürü lekeler görüyorsun, bir sürü çamurlar görüyorsun. Ne kendindekine gıcıklanıyorsun, rahatsız oluyorsun. Ne de başkasında gördüğüne adama bak ya böyle gezilir mi demiyorsun hiç. Bu ne arkadaşlar? Unuttunuz bak. Bu kalp hastalığı işte bu da.